Sabahın erken saatlerinde telsizden uzak doğulu olduğu tahmin edilen bir kadının cesedinin bulunduğu anons edildi. Bulunan cesetten parmak izi örneği de alan ekipler, cesedin zaten aranmakta olan Amelia Cruz'a ait olduğunu tespit etti.
Sağ ol. Kolay gelsin.
Teşekkürler başkomiserim.
Bir şey bulabildiniz mi?
Birkaç ize rastladık ama kısmen bozulmuş. Arkadaşlar bölgeyi taramaya devam ediyorlar.
Tamam, sağ ol. Doktor.
Merhaba.
Merhaba. Önemli bir şey var mı?
Tırnak aralarından bazı örnekler aldık. Deri parçaları olabilir.
Nasıl öldüğünü tespit edebildiniz mi peki?
Vücudunun birçok yerinde bazı morluklara rastladık. Özellikle boyun bölgesinde yoğunlaşmış morluklar var. Sağ kolunda da bir iğne izi var. Muhtemelen bir madde enjekte edildikten sonra boğulmuş. Tabii kesin ölüm sonucunu otopsiden sonra anlayacağız.
Neyi merak ediyorum biliyor musunuz başkomiserim? Şimdi bunlar başından beri mi kızdan kurtulmayı planlıyorlardı? Yoksa sonradan bir aksilik oldu da öyle mi kızdan kurtulmaya karar verdiler?
Zor soru Selim. Ama bir tahmin istiyorsan söyleyeyim. Eğer Şener'in karısı ve oğlu yaptıysa kızı sonradan öldürmeye karar vermişlerdir diye düşünüyorum.
Şimdi belki de şöyle oldu. Amelia arkadaşının öldüğünü öğrenince yan çizdi. Çünkü kıza zehrin Ruth'u da öldürecek kadar güçlü olduğunu söylemediler. Yani ellerine bulaştığı için yıkayınca geçecekti ve böylece kıza bir şey olmayacaktı.
Güzel yorum.
Ama iş Korkut'un başının altından çıktıysa işi şansa bırakacağını düşünmüyorum. Yani kızı en başından öldürmek istemişlerdir.
Kusura bakmayın, beklettim biraz. Kan tahlilinin sonuçlarını almaya gitmiştim.
Ne diyorsun doktor? Enjekte edilen madde yüzünden mi öldürülmüş?
Hayır. Ölüm nedeni boğulma. Sadece bir tahmin ama sol kolundaki enjektör izi serum nedeniyle olabilir.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Çünkü kanında yüksek oranda antibiyotiğe rastladık. Midesinde de bir iltihaplanma tespit ettik. Yani ölmeden önce serum bağlanmış olma ihtimali çok yüksek.
Peki ölüm zamanı belli mi?
Yaklaşık olarak 36 saat diyebiliriz.
Kız evden kaçırıldığı gün öldürülmüş başkomiserim. Yani kolideyken kız ölüymüş.
Kulaklarında ve burun deliklerinde buldukları madde strafor başkomiserim. Evde de strafor parçacıkları bulunmuştu.
Adamın kızı evden çıkarmak için koyduğu koliden bulaşmış olmalı.
Olay yeri inceleme uzmanlarının kadının kulağında ve burnundaki küçük beyaz tanecikleri ciddiye alıp laboratuvara göndermelerinin önemi tartışılmaz. Hemen arkamda mikroskop altındaki görünümünü izlediğiniz strafor bir polistirendir. Petrolden elde edilir ve yoğurt kabından ambalaj köpüğüne kadar sayısız malzemenin üretiminde kullanılır. Dere kenarındaki genç kadının kulak ve burun deliklerinde bulunan strafor ile evindeki köpük parçacıkları gerek mikroskop gerekse optik emisyon spektrometresi ve gaz kromatografisiyle incelendi. Kimyasal ve fiziksel özellikleri birbirine tam olarak uydu. Böylelikle Orhan'ın varsayımı bilimsel olarak kanıtlandı. Şüphelilerden birinin evinde, aracında ya da giysilerinde aynı yapıda bir köpük parçasının bulunması durumunda katil olduğunu da kanıtlamak mümkün olacaktı. Olay yeri inceleme uzmanlarının dikkati sayesinde katilin cesedi evden nasıl çıkarttığı kesinleştiği gibi katili suçlayacak çok önemli bir delile de ulaşılmıştı.
Ayrıca kurbanın tırnaklarında deri parçacıklarına rastladık.
DNA sonuçlarını alır almaz haberimiz olsun Zeynep, tamam?
Tabii başkomiserim.
Ne düşünüyorsunuz başkomiserim?
Bilmiyorum. Yani bir türlü işin içinden çıkamadık. Ya bu olayda garip bir şey var. Bulmacanın parçaları bir türlü yerine oturmuyor Selim.
Belki de hala eksik bir parçamız vardır.
Aa, masaj yağındaki yeşil kristallerin analiz sonuçları geldi başkomiserim. Akvaryum temizlemede kullanılan bir maddeymiş.
Sizce eksik parçamız bu olabilir mi? Ne dersiniz?
Akvaryum bizi nereye götürebilir ki?
Masaj yağının içindeki 10-15 yeşil kristal benzeri maddenin ne olduğu araştırıldı ve deterjan özelliği taşıyan dimetil iminoetilen diklorit etoksilat olduğu bulundu. Bu madde akvaryum ve balık havuzlarındaki algleri öldürmeye yarayan bir kimyasaldır. Kriminalciler sadece bununla yetinmediler. Piyasadaki tüm algezitleri topladılar ve masaj yağına bulaşmış olanın markasını dahi belirlediler. Şimdi sıra akvaryum ya da balık havuzu temizliği ile ilgili birini bulmaya gelmişti. Hele kullandığı algezit belirlenen marka ise ve ambalajın içinde Güneydoğu Asya'ya özgü Cerbera odollam ağacının zehri cerberin bulunursa üç masumun katiline ulaşılacağı açıktı.
Olayı çözmek için şüphelileri daha detaylı araştırmaya karar veren Başkomiser Orhan ve yardımcısı Selim, Amelia'nın erkek arkadaşı Demir'in bodyguardlık yaptığı gece kulübünün Korkut Er Yılmaz'a ait olduğunu öğrenince her ikisini de sorguya aldılar.
Neden Korkut Bey için çalıştığını söylemedin?
Bilmem, aklıma bile gelmedi.
Korkut Bey'in Şener Bey'in en büyük rakibi olduğunu bilmiyor muydun?
Ben anlamam öyle şeylerden komiserim. Bir sürü işi gücü var adamın. Hem ben ne bileyim kim kimin nesi.
Nasıl bilmiyorsun ya? Patronunun en büyük rakibi sevgilinin çalıştığı masaj salonunda öldürülüyor. Sen bize neyin martavalını okuyorsun daha ya?
Yemin ederim komiserim, hiçbir şeyden haberim yok benim.
Daha önce birkaç kez karakolluk olmuşsun oğlum.
Ben bodyguard'ım komiserim. Benim görevim mekanda hırgür çıkaranları engellemek. Alkolü bünye alan sapıtıyor. Ben ne yapayım?
Korkut Bey kurtarmış seni içeri girmekten. Buna ne diyeceksin?
Ne diyeyim komiserim, sert adamdır ama harbi patrondur. Bunu bana niye soruyorsunuz anlayamadım.
Amelia'nın cesedini bulduk Demir.
Cesedini mi? Amelia öldü mü?
Bırak lan şimdi numara yapmayı. Sen öldürmedin mi kızı?
Ne?
Aynen söylediğin gibi oldu işte. Televizyonlardan Şener Bey'in öldürüldüğünü öğrendin. Hemen çaktın Amelia'nın işi bitirdiğini. Sonra kızı cepten aradın. Ulaşamayınca eve gidip beklemeye başladın. Anahtar zaten sende var.
Belki de zaten evde buluşmayı planlıyordunuz.
Yalan. Vallahi yalan komiserim.
Elinizde delil var mı?
Demir bize her şeyi anlattı.
Çok saçma. Demir'in benim gece kulübümde çalışması sadece bir tesadüf.
Biraz fazla büyük bir tesadüf değil mi bu?
Orhan Bey, benim binlerce çalışanım var. Her gün birkaçının bulaştığı adli bir vaka mutlaka çıkar. Hepsinden ben mi sorumluyum?
Şimdi ölen en büyük rakiplerinizden biri ise iş biraz değişiyor Korkut Bey.
Bakın, benim yaptırdığıma dair en küçük bir şey bulursanız boynum kıldan ince. Adam gibi çekerim cezamı. Ama bulamayacaksınız. Çünkü benim olayla hiçbir ilgim yok.